Merhaba sevgili koçlar. Bugün sosyal yönünüz oldukça güçlenebilir. Toplumsal kavramlar, grup çalışmaları, arkadaşlarla birlikte yapacağınız geziler gündemde. Eğlencenin yanında yardım etme amacına yönelmiş sosyal organizasyonlara ve küçük gruplara da katılabilirsiniz. Bugün dört Ekim iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay, sabah ve öğle saatlerinde Uranüs ve Mars'la olumlu açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuz yükselirken evrensel ve toplumsal konularla ilgilenebilir, grup çalışmaları ve arkadaşlarımıza zaman ayırabiliriz. Öğleden sonra etkinleşecek Ay-Jüpiter karşıtlığı aşırı iyimser ve coşkulu tavırlarla abartılara neden olabilir. Dengede kalmaya çalışmalıyız. Güneş-Plüton arasında oluşacak kare açı güçlü dönüşüm ve değişim enerjileri taşıyor. Ay akşam yirmi bir otuz üçten itibaren boşlukta olacak. Bugün iletişim gezegeni Merkür, Akrep Burcu'nda retro harekete başlıyor. yirmi beş Ekim'e kadar devam edecek retro sırasında zihinsel yapımız daha içe dönük ve takıntılı olabileceği gibi ilişkilerimizde ve genel olarak günlük iletişimlerde engel, gecikme ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz.